Arkadaşlar merhabalar. on birinci sınıf temel düzey matematik birinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Açıklama kısmına on birinci sınıfın diğer yazılı hazırlık videolarını ekledim. Onları da inceleyebilirsiniz. Ayrıca e, eğer ki benim konu eksiğim var diyorsanız açıklamaya bıraktığım konu anlatımı videosunu da izlemelisiniz. on birinci sınıfın ilk ünitesine ilişkin konu anlatımı da yaptım. Daha detaylı anlattım. Oradan e, daha faydalı olacağını düşünüyorum. Daha sonra bu videoyu izlersiniz. Hadi başlayalım ilk sorumuzdan. Bize diyor ki X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılardır diyor. Böyle dediğinde ne yapıyorduk? Birler basamağı, onlar basamağı yazıyoruz. O zaman X, Y'yi nasıl açıyoruz? on x artı y eşittir x y'dir. Y x ise birler basamağı ve onlar basamağı diyoruz. on y artı x ise eşittir y x'e. Şimdi soru bana ne diyor? X Y artı Y X eşittir altmış altıymış. O zaman X Y gördüğüm yere getireceğim. Ne, ne yazacağım? on x artı y yazacağım. on x artı y. Şimdi ne gördüm? Bak Y X. Getir Y X yaz. Artı on y artı x eşittir altmış altıymış. on x x daha on bir x. Y on y daha artı on bir y eşittir altmış altıymış. on bir ortak parantezinde x artı y eşittir altmış altı ise her iki tarafı da on bire bölelim. X artı y eşittir altı oldu. Soru da bana zaten x artı y'yi soruyordu. Cevabım direkt altı çıktı. İkinci sorumla devam ediyorum. üç basamaklı bir sayının diyoruz ki yüzler basamağı üç artırılıp birler basamağı altı artırılıyor. Şimdi e, yüzler basamağı üç artırılıyormuş. Yüzler basamağının basamak değeri kaç? yüz değil mi? Sayı değeri kaç? Bak azaltılan, artırılan üç çarpı üç. Artırıldığı için artı koyuyoruz. Birler basamağı altı azaltılıyormuş. Birler basamağının basamak değeri birdir. altı azaltıldığına göre sayı değeri altıdır. Azaltıldığı için eksi koyuyoruz. İşlemi yaptığımızda yani üç yüz artırıyoruz. Eksi bir ile altıyı çarp, eksi altı azaltıyoruz. Bu ikisini topladığımızda toplamda bak artı iki yüz doksan dört ediyor. O zaman sayımız iki yüz doksan dört artıyor demektir. Burada ufacık bir araya girmek istiyorum. Ee, arkadaşlar temel düzey matematik daha çok e, dil sınıfı öğrencilerinde, sözel bölüm öğrencilerinde ve meslek liselerinde yer alıyor. E, ve ne yazık ki genel olarak matematik temelimiz zayıf oluyor. Hatta öyle ki temel matematik yazılılarında dahi zorlanıyoruz. Keza hepiniz e, üniversite sınavına hazırlanacaksınız gelecek sene. E, birçoğunuz benim matematik temelim yok diyor.
E, yapmak zorundasınız. Yani matematik her zaman bir avantaj ve mutlaka karşınıza çıkıyor. E, yapmak zorunda olduğunuzda aslında siz de biliyorsunuz ama e, yapamıyorum hocam ne yapayım diyorsunuz. Aslında yapabilirsiniz. E, yani sorun sizde değil. Muhtemelen ortaokulda e, ya da lisede bir yerlerde matematikten koptunuz ve sonrasında anlatılanları anlamadınız. Sorun buradan kaynaklanıyor. Eğer ki benim matematik temelim hiç yok diyorsanız, bana kim anlatırsa anlatsın hocam ben matematiği anlamıyorum. Hatta öyle ki siz şu an bunları anlatıyorsunuz ama ben işte anlıyor gibiyim de ama önüme çıkınca yapamıyorum diyorsanız bir katıl hazırladım, bir kamp programı hazırladım. on videodan oluşuyor. Çok cüzi bir miktarda. Bir bakın, inceleyin. Açıklama kısmına bırakıyorum. Faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle matematik öğrenmeniz açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Temeli onunla atarsınız. Sonrasına bakarsınız. Bu kampa katılan öğrencilerimize şunu yapıyorum. E, kitap öneriyorum. Bir tane kitap. O kitapla benim katıl videolarımı beraber e, yürüteceği bir program hazırlıyoruz. Bazen üç hafta oluyor, bazen beş haftalık bir süreçte o programı ve videoları bitiriyoruz. Ve biz işte maksimum bu beş hafta süren süreçten sonra matematik temelimizi atmış, artık matematik öğrenmeye hazır hale geliyoruz. Hiç anlamıyorum bile diyorsanız toplama çıkarmadan başlıyoruz. Çarpanlara ayırmaya kadar detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Tavsiye ederim. Açıklamaya bırakıyorum linkini, inceleyebilirsiniz. Biz üçüncü sorumuzla devam edelim. Evet, iki basamaklı A B sayısı rakamları toplamının sekiz katına eşitmiş. Buna göre iki basamaklı B A sayısı rakamları toplamının kaç katıdır diyor. Şimdi A B sayısı iki basamaklı ise biz buraya birler ve onlar diyoruz ve A B iki basamaklı sayısını biz on A artı B olarak açıyoruz. Ve diyor ki bana bu sayı on A artı B rakamları toplamının yani A artı B'nin sekiz katına eşitmiş. Yani o zaman bunu sekize çarpıyoruz. Bu kadar basit. Hadi açalım. on A artı B eşitmiş sekiz A artı sekiz B'ye. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım mı? Daha doğrusu şöyle yapayım. A'lar bir tarafa, B'ler bir tarafa. A'yı bu tarafa attım, B'yi bu tarafa attım. on A eksi sekiz A eşittir sekiz B eksi B'ye. Buradan iki A eşittir yedi B oldu. Şimdi şöyle söyleyelim. A'ya ben buradan diyeyim ki eşit olsun diye. A yedi olsun, B de iki olsun. A yedi B iki ise A B sayısı yetmiş ikidir. A B eşittir yetmiş ikidir. B A sayısı ise kaçtır? B A sayısı ise yirmi yedidir. A bana diyor ki B A sayısı rakamları toplamının kaç katıdır? B A sayısının rakamları toplamı kaç? iki ile yediyi topladım. dokuz. O zaman yirmi yedi bölü dokuz diyoruz. Ve B A sayısı yani yirmi yedi dokuzun üç katı oluyor. Cevabımız üçtür.
Geldik dördüncü sorumuza. Rakamları farklı. İşte bu sayımız doğal sayı iki ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? iki, dokuz, sekiz A. iki ile tam bölünebilme kuralı neydi? E, birler basamağı çift olan sayılar iki ile tam bölünebilir. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar iki ile tam bölünebilir. Ama bu soruda diyor ki rakamları farklı olacak diyor. O zaman burada iki ve sekiz olduğu için ben ne yapacağım? iki ve sekizi eleyeceğim. O zaman A sayısı sıfır, dört ve altı olabilir. Alabileceği değerler toplamı diyor ondur. Beşinci sorum. dört basamaklı bu sayı üç ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı soruyor. üç ile tam bölünebilme kuralı rakamları toplamı üç ve üçün katı olan sayılar üç ile tam bölünebilirdi. bir artı dört artı A artı üç eşittir üçün katınaymış. Topladığımda sekiz artı A eşittir üçün katınaymış. O zaman A burada ilk olarak bir alabilir. üç artı dört alabilir. üç artı yedi alabilir. Bunları aldığımda üçün katı oluyor. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. A'nın alabileceği değerler toplamı. Topladığımızda bu üç rakamı on iki ediyor. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Bu sayı diyor on iki ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? on iki ile tam bölünebilme kuralı nedir? dört ve üç ile tam bölünebilmesidir. üçü söylemiştik. Rakamlar toplamı üç ve üçün katı oluyor. dört ise son iki hanesi dört ile tam bölünen sayılardır. Şimdi baktığında bak kırk beş A iki A. on iki üç ile tam bölünür. otuz iki tam bölünür. kırk iki bölünmez. elli iki bölünür mü? kırk sekiz elli iki bölünür. yetmiş iki bölünür ve doksan iki bölünür. üç ile tam bölünebilmesi için ise rakamları toplamın üçün katı olması gerekiyor. Şimdi şurayı topladığımda bak dört ve beşi dokuz. Bu üçün katı tamam. Şu ikisinin toplamı yani son iki hanesinin toplamı da üçün katı edecek ki sayımızın toplamı üçün katı olacak. on iki üçün katıdır, otuz iki değildir. Pardon, bir ile iki topladım üç, üçün katıdır. üç ile iki topladım beş değildir. beş ile iki topladım yedi değildir. yedi ile ikiyi topladım dokuz, üçün katıdır. dokuz ile iki topladım on bir değildir. A'nın alabileceği değerler ne kaldı o zaman? bir ve yedidir. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. bir artı yediden sekiz benim doğru cevabımdır. Bana diyor ki bu sayıyı vermiş üç ve beş ile tam bölünebilmektedir. Bu sayı on ile tam bölünebilmediğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? üç ile bölünebilme kuralı. Rakamları toplamı üç ve üçün katı olması gerekiyor. beş ile bölünmesi için birler basamağının sıfır veya beş olması gerekiyor. on ile bölünebilmesi için birler basamağının sıfır olması gerekiyor. Ancak diyor ki bana on ile bölünmüyor diyor. on ile bölünmüyorsa birler basamağı sıfır olamaz. O zaman birler basamağı mecburen nedir? beştir. Yaz yerine. bir A yedi beş. Yani B eşittir beş geldi. Sonra neye bakacağız biz? üç ile bölünebilme kuralına bakacağız. Rakamları toplamı üç ve üçün katı ise üçe tam bölünür. Yani bir artı A artı yedi artı beş eşittir üçün katıdır diyeceğiz. Buradan on üç artı A eşittir üçün katıdır. A'nın alabileceği değerler buradan iki gelebilir, üç artı beş gelebilir, üç artı sekiz gelebilir. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. Topladım o zaman on beş doğru cevabım oldu. Bana böyle bir sayı vermiş. Diyor ki otuz basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre A sayısının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Baktığımda kaç kaç tekrar ediyor? beş yüz seksen iki, beş yüz seksen iki. Yani her üçte bir tekrar ediyor. Bu otuz basamaklıymış. O zaman on tane ne vardır burada? beş yüz seksen ikiden on tane vardır. on tane, değil mi? Şimdi dokuz ile bölünebilmek kuralı nedir? Rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olanlar on ile, pardon dokuz ile tam bölünebiliyordu. beş yüz seksen ikinin bir rakamlarını topla. yedi on beş etti değil mi? Şunun rakamları toplamı on beş etti. on tane bundan olduğuna göre rakamları toplamı şu otuz basamaklı sayının yüz ellidir. yüz ellinin dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Rakamlarını topladım, altı yaptı. dokuzdan küçük olduğu için direkt kalan diyebiliriz. Ama mesela diyelim ki on yapsaydı ondan dokuz çıkaracaktık, bir diyecektik. on iki yapsaydı on ikiden dokuz çıkaracaktık, kalan üç diyecektik. Ama burada olduğu gibi dokuzdan küçük bir sayı kaldığı için direkt kalanı veriyor bize. Evet, dokuzuncu soruma bakıyorum. A sayısının yedi ile bölümünden kalan ikiymiş. B sayısının yedi ile bölümünden kalan beşmiş. Buna göre bu ifadenin yedi ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Burada direkt A gördüğün yere iki, B gördüğün yere beş yazabilirsin. Yazıyorum. ikinin karesi artı dört çarpı beştir. Direkt yedi ile bölümden kalana gideceğiz. dört artı dört kere beş, yirmi. Buradan yirmi dört oldu. yirmi dördü böldük yediye üç kere yirmi bir, kalan üçtür. Bu kadar. Yerine yaz, sonra tekrar yediye böl. onuncu sorum. Bir A sayısı B ile bölündüğünde bölüm dörtmüş. A'yı B'ye böldüğümde bölüm dört, kalan ikiymiş. Ve diyor ki B sayısını da diyor C'ye böldüğünde bölüm beş, kalan altıdır. A sayısını yirmi ile bölümden kalan kaçtır diyor. O zaman şöyle yapalım. A eşittir dört B artı ikidir. Şuna bakalım. B eşittir beş C artı altıdır. Şöyle bir şey yapalım mı? Şu ifadede e, B eşittir A eşittir dört B artı iki, B eşittir beş C artı altı. B gördüğüm yere burada getirelim, bunu yazalım, olur mu? dört çarpı B gördüm beş C artı altı yazdım, artı iki dedim. Şimdi şuradaki dördü içeride atıyorum bunu. yirmi C artı yirmi dört artı iki. Yani yirmi C artı yirmi altı oldu. Baktığımda yirmi C tam yirmi altını, yirmi C zaten yirmiye tam bölünür. yirmi altının yirmiye bölümünden kalan ise altıdır. Bu kadar basit. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İzlediğiniz için videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca matematiği gerçekten öğrenmek istiyorsanız da e, linklere bıraktığım katılı bir inceleyin. Hepinizin sınavında başarılar dilerim. Hoşça kalın.